Alo.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Suat Ertürk'le görüşecektik de.
Evet buyurun benim.
İyi akşamlar aslan.
İyi akşamlar.
Ben Gülperi'nin eski kocasıyım.
Eski kocası mı?
Aynen öyle, eski kocası. Sen Gülperi'yi tanıyor musun?
Evet tanıyorum.
Tamam. O sana ben evlendim, ayrıldım, kocamla tekrar yakınlaşma çabasındayım falan demiş olmasına rağmen sen hala onun peşindeymişsin. Cevap versen aslanım bana.
Evet.
Ne demek evet, peşinde misin yani?
Evet peşindeyim.
Aslanım senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? O ağzından çıkanı göbeğinden sokarım ha bir daha geriye. Kimsin sen?
Ya ama yani eski kocasıyla...
Bana amalı mamalı konuşma oğlum. Ben sana diyorum ki ben eski kocasıyım. Aramızda bir problem vardı. Ben yurt dışına çıktım geldim.
Evet.
Tekrar biz ilişkiye başlamak üzereyiz. Belki yeniden evleneceğiz. Senin gibi bir tane adam bizim aramıza giriyor. Kimsin sen?
Bunlardan bana yani bir şey söylemedi ki.
Ne demek oğlum sen?
Haberim yoktu yani ben.
Ne demek söylemedi? Ben demin sana diyorum ki böyle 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 bir mevzu var. Doğru mu? Evet diyorsun bana. İlla bulayım kafanı gözünü mü kırayım oğlum ben seni?
Ya ama işte diyorum ya benim bir bilgim yoktu yani.
Ya oğlum bana bak, bana bak, bana bak, beni dinle.
İnan.
Benimle konuşurken bir kekeleme. Erkek gibi konuş karşımda. Siz nerede tanıştınız bununla?
Nette tanıştık ya.
Ya bir de internette tanı. Daha önce görüştünüz mü? Eli eline değdi mi? Doğru söyle.
Yok ya öyle bir şey olmadı inan.
Ya öyle bir şey olsa elini bacağını kırarım zaten senin.
Yani.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben iş yapmıyorum ya.
Şimdi bizim eski hanım sana ben kocamla yakınlaşmaya başladım dediğinden beri sen hala peşinde misin?
Ya benim yani ondan gerçekten haberim yoktu.
Nasıl yok oğlum? Demin bana demedin evet diye.
Ya hayır hayır yani sizinle tekrar yani bir araya geldiğimden haberim yoktu.
Siz internette mi görüşüyorsunuz sadece?
Evet sadece internette.
Ne konuşuyorsunuz bakayım?
Hiç yani öylesine arkadaş.
Nasıl öylesin arkadaş? Bu sana söylüyormuş ben kocamla tekrar beraber olacağım diye. Sen diyormuşsun kocanı da seni de kimmiş senin kocan diye. Doğru mu bunlar?
Yok ya öyle bir şey ben gerçekten söylemedim ya.
Yo, eğer bir doğruluğu varsa neredeysen oraya geleyim tanışalım aslanım.
Ya yok yani
Yağlı yolu konuşma oğlum bana. Düzgün konuş bana. Yağ yo diye bir şey yok. Ne iş yapıyorsun sen?
ben iş yapmıyorum ya çalışmıyorum ben.
Ne demek iş yapmıyorum? Öyle internette karı kız peşinde mi koşuyorsun sen?
Ya yok ya öyle.
Geçimini nasıl sağlıyorsun aslanım sen? Sen ne iş yapıyorsun? Söyle bakayım bana.
Ya ben bir iş yapmıyorum dedim ya işte.
Sen madem böyle aranızda bir şey yok, niye bu kadar böyle tedirgin oldun?
Yani öyle.
Niye böyle heyecanlanıyorsun?
Ya heyecanlanmıyorum da yani öyle bir şey olduğundan haberim yoktu.
Doğru söyle bak. Beni dinle bak, doğru söyle. Görüştünüz mü görüşmediniz mi? Doğru söyle.
Yüz yüze mi?
Evet.
Ha yüz yüze görüştük bir defa.
Ya bir de yüz... Sen var ya bittin oğlum. Ne demek yüz yüze görüştük? Nerede görüştünüz? Gece...
Ama kendisi çağırdı beni.
Ne demek kendisi çağırdı oğlum? Bak benim asabımı bozma. Nerede görüştünüz?
Ya Mamak'ta görüştük.
Gece mi gündüz mü?
Gündüz ya öğlen vakti falandı.
Öğlen vakti. Kaç saat beraber görüştünüz?
Sadece bir 10-15 dakika falan.
Aranızda bir şey geçti mi? Doğru söyle.
Yok ya yok ya öyle bir şey olmadı. Ne, arkadaşlarım falan da vardı yani yanında. Benim de arkadaşlarım vardı.
Bir de arkadaşları vardı. Grup mu görüştünüz oğlum siz?
Oğlum sana hiç bu kadın anlatmadı mı? Bak benim kocam psikopattır, seni görürse kafanı keser, seni görürse öldürür. Anlatmadı mı? He? Sen benim varlığımdan haberdar değil misin aslanım?
Ya hiç ne bileyim benim hiç haberim yoktu ya. Gerçekten yani olsaydı bu bir şekilde olmazdı yani.
Ha şimdi haberim var. E ne olacak? Kim kurtaracak seni? Sen bir benim ev karıyla görüşmüşsün.
Ya gerçekten özür dilerim yani. Ne bileyim yani yapabileceğim bir şey var.
Oğlum özür dileme. Oğlum beni dinle la. Özür dilemeyle falan olmuyor bu işler. Bizim karı sana diyormuş ki ben kocamla tekrar yakınlaşıyorum. Sen diyormuşsun ki kardeşim ne yazar, ben seni istiyorum, seni alacağım.
Yok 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 ya estağfurullah.
Hadi karı burada, gel al bakayım.
Nasıl?
Hadi burada diyorum, gel al bakayım kim kimi nereden alıyor. Neredesin oğlum sen şu an?
Ya ben şu an Polat'tayım.
Tamam ver bana adresi, geliyorum ben. Bakayım kimin elinden neyi alıyormuşsun sen.
Ya de güzel kardeşim ben yani öyle mevzuyu şey yapmadım.
Şş, bana bak bana, öyle güzel ben senin nereden kardeşin oluyorum aslanım? Öyle güzel kardeşin falan yok.
Ya iyi
Öyle karıya kıza atarken yok gelse ne olur, yok bilmem ne ne olur falan filan. Bu işkembeden sallamak iyi. E al işte karşındayız, geleceğim, versene oğlum adresi.
de benim şimdi bu durumda bir suçum yok ki.
Oğlum bak ya adresi ver ya konuştuğumuz numaradan ben seni buldururum. Hiç ummadığım bir anda karşına çıkarım.
Ya ne bileyim valla. Yani dediğim gibi benim gerçekten hiçbir şeyden haberim yok. Yani söyleseydi ben yani uzatmazdım mevzuyu. Yani konuşmam da yani bundan sonra ben.
Hele bir konuş zaten, ağzını dikerim senin iplikle, ağzını açamazsın. Hele bir konuş bakayım. Bu saatten sonra bak, bu saatten sonra bizim karıyı tanıdığını dahi unutacaksın, anladın mı?
Ya valla tamam ya kusura bakmayın.
Anladın mı? Kapatır kapatmaz numarayı da sileceksin. Gerekirse kendi numaranı da kapat, telefonuna da denize at. Bir şey yap. Anladın mı beni?
Anladım ya.
Ya yoksa bulurum hakikaten seni, atın arkasına bağlarım. Ankara sokaklarında sürükleye sürükleye gezdiririm bak.
Tamam ya kusura bakmayın. Gerçekten çok özür dilerim.
Sen Best FM dinliyor musun?
Efendim?
Gülperi bizi aradı. Dedi ki Best FM'de Serdar yayında da arkadaşım Suat Ertürk'e bir şaka yapar mısın dedi. Biz de şimdi onu yaptık canım kardeşim. <laughs> Ne oldu, rengin kefen gibi oldu bir an.
<laughs> Ya Allah'ım ya.
Tamam, eğer izin olursa bu şakayı yayınlıyorum.
Tamam ya olsun.
Peki haydi gece dinleyebilirsin. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere sağ olun.